Arkadaşlar merhabalar. Bir ihbar aldım. Bahçede kaçak varmış. Bahçeye kaçak düştü dediler. Anam. Kaçağa bak. Efsane kaçak. Şşt. Ne arıyorsun lan sen burada? He? Ne geziyorsun burada? Ne yedin burada? He? Kimin canını yaktın? Merhaba. Şşt. Uçabiliyor musun sen? He? Uçabiliyor musun? Bu tüneklemiş şuraya, benim yeğen aradı, amca diyor. Aşağıda kaçak var diyor. Diyorum lan bizim kuş düşmüştür. Yok diyor amca diyor. Muhteşem bir kaçak var kocaman diyor. Kaçak da buymuş. Uçuyordur herhalde ya. Dedim yaralı maralıysa alayım bakayım. Martı'dan anlayan var mı arkadaşlar? Cinsi cibiliyeti ne bunun? Ercan niye kandırıyorsun kaçak var diye? Beni kandıran bu arkadaşlar.
Ne güzel kaçak işte.
Evet kaçmış.
Kaçmamış, kaçmış. <laughs>
Heyecanlandırıyorsun beni kaçak var diye. Ben ne diyorum bizim kuş düşmüştür aşağıya.
Bu büyük kuş.
Lan diyorum ne kaçağı, bizim kuş düşmüş.
Etçil.
Ama sağlama benziyor Ercan bu.
Sağlam ama kedi saldırdığında kaçması lazımdı normalde.
Gerçi bunlar karanlıkta da uçuyor. Dedi, diyeceğim ki.
Ha, uçuyorlar, vardır gökyüzünde.
Değil mi? Şşt. Ne var burada? Ekmek mi var? Ekmek atmışlar. Ekmeği sen mi attın kız? <laughs> Bak sana komşu gelmiş bir tane.
O da tatlı ya.
Büyük ama yaşlı mı?
Şu ana kadar uçması lazım normalde.
Yaşlı herhalde bu.
Ha, aynı.
Uçurayım mı?
Uçur gitsin ya.
Uçamazsa düşer düşer.
Yapacak bir şey yok.
Ben... He?
Yoksa burada
Uçsa uçardı ama bu kadar yak.
baba kediler var. Onlar gelirse bu şey yapılmaz.
Telefonuma saldırma ha. Şşt. Yok lan baksana.
Bir şey tepki de vermiyor.
Bu alışık herhalde insanlara. Şşt kardeş nerelisin?
Şuradaki kasap besliyordu. Acaba onun mantısı mı? Mantısı diyecektim, o martısı.
<laughs> O şey tavuk eti atıyor. Et mi arıyorsun lan? Oğlum sizin mekana inşaat yaptılar inşaat.
Ne yapacağım? Büyüttükten sonra dönercileri mi satacağım?
Aa iyi olur ha, döner yaparız bununla. Şşt. Ama bu kart ya, yaşlı ya.
Var mı ayağında bir şey?
Yok. Kanadı önemli. Yani boş ver de. Tüy dökümüne girmiş herhalde, bu uçamıyor.
Vallahi.
<laughs> Güvercinler giriyor, bunlar da girer herhalde.
Ben böyle uçacak gibi.
Ya usta uçar ya, bu uçamıyor.
Ama böyle atılıyor sanki gideyim, gitmeyeyim.
A a alayım Ali'ye mi hediye edeyim?
Lan yerinde iyiydi. Yani nereden geldi bu adam?
Nereden geldi bir şerefsiz diyor şimdi.
<laughs>
Şş, alayım Ali'nin kümese bırakayım. Kaçak yakaladım diye.
Bir tane kuş kalmaz sabaha kadar. <laughs>
<laughs>
Ha, haydi. Ha, bu uçamıyor ha.
Yok lan, bu uçamıyor.
Bak uçamıyor bu.
Uçamıyor. Burada kediler bir şey yapar mı buna?
Daha demin çığırtmış zaten bunu.
Yakalayayım bunu.
Yakalasan ne yapacaksın ki?
Bakarız.
<laughs> Gofretle yine anlaşırlar.
Büyütürüz. Gofret'in yanına götüreyim. Bu gofreti yer lan. Gerçekten uçamıyor ha.
Vallahi uçamıyor.
Uçsa giderdi. Yaşlı bu ya.
Ölüme mi gelmiş?
Ölmek için huzur yer, huzurlu bir yer arıyordu.
İntihara mı gelmiş?
Hayvan huzurunu kaçırdı.
Vallahi. Ama ilk başta kedi bir tane saldırdı. Dişi kedi, erkek kedi.
Kedi buna bir şey yapamaz ya.
Vallahi bak erkek kedi var bir tane burada.
Yam yam. Şş, eldiven vereyim, yakalasana.
<laughs>
Niye lan? E, e, en fazla gözünü çıkarır.
Şimdi
Şş, ekmek versene biraz.
nereye?
Ver bakalım yiyor mu? Vallahi ekmek deyince ağzını aç Ercan bu. Bak, ekmek yiyecek mi? He? Acıktın mı sen? Tavuk varsa tavuk ver. Evet arkadaşlar, ne yapalım onu ya? Alsak yukarıdan nasıl bakacağız ki? Yaşlı herhalde bu. Martını anlayanlar. Kanatlarında bir şey yok ki ya. Bu uçar ya. Bize de video çıkmış oldu akşam akşam.
Bir tane ekmek var ama taş.
Oğlum fakirden ekmek istersen böyle olur işte.
<laughs> Bir şey olmaz, yumuşak yerleri de var. Geçtim. Aha, aha, aha. Hadi.
Yok lan, uçamıyor bu ya.
Vallahi uçak. Kedi maması var orada, kedi mamasını var.
Kedi maması nerede?
Tamam.
Yemez ki.
Yiyor ya bunu.
Yiyor mu?
Lan oraya gitme lan, orası daha tehlikeli lan.
Kedilerin üstüne gidiyor. Ama o ara ara he?
Araya giderse tehlikeli.
Şuraya mı kapatsın? Aman bu sefer fare ah.
Ama fare de yer ha bunlar.
Burada göremez ki bunları. Al. Hadi gir oraya gir. Kedilerden kurtul. Ama burada kalırsa ne yapacağız şimdi? Belediye mi haber verek?
Şey.
İnşaata atayım, inşaatta kalsın. Şimdi korkuyor ya, yemez ki bunlar da. Al. Gel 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 gel.
Ah. Bunu nasıl çağıracaksın ki?
Aa, ah, gel. Gel. Dur şu tahtanın üstüne bırakayım.
Gel. Yok lan, hayvan kendi derdine düşmüş.
Bence bu hayvan yağ hasta.
Hasta ya. Yoksa uçar giderdi.
Ölüme geldi ya.
Ha orada kal, orada yuva yap.
Toprağın dansı sen.
He?
<laughs> Toprağa dans ediyor.
Tamam orada kal. Orayı buldun tamam.
At üstüne toprağı.
Durdu. Korkuyor lan hayvan. Neyse kediler nasiplenir sen yemezsen.
Alttan at.
Bu şimdi kediler buna bir şey yapamaz ya. Daha sote bir yere mi ittirsek? Şurada ne var? Bilsem gagalamayacak, alacağım da.
Gagalar mı?
De alıp ne yapacağım?
Ne bilmiyorum abi ya. Boş ver abi. Ben görevini yaptım. Ben videonu çektim. Boş ver. <laughs>
<laughs> Görevimi yaptım, videoyu çektim değil mi? Benim görevim videoyu çekmek zaten. Hazırda video da yoktu.
Zenciler giderse vallahi ölürüm ya.
Ben benim kıza söylerim, buna su yem verir ya.
Zencilere giderse vallahi yerler.
Yerler değil mi?
Kurtu böyle yerler. <laughs>
<laughs> Bir sürü balık sermişler diye buraya. İşte. Ne yapacağız lan seni? Arkadaşlar nere, hangi yörenin martısı bu? <laughs> Taklacı mıdır bu?
Doğudan mı geldi, ne yaptı ya?
Ercan taklacı mıdır bu?
Vallahi taklacı mı benziyor ama.
Ne? Döner mi? Dönüyor, dönüş kuşu da olabilir. Ama dönüyor bazen balığa dalarken böyle dalar, dalıcı kuş. Tamam çözdük.
Acaba göçüyordu da yanlış yere mi geldi? Sıcak mı oldu?
Nereye lan martı, nereye göçüyor? Oğlum bu kendine sote yer bulmuş. Ölmek için huzur, huzurlu yer arıyordu. Hayvanın huzurunu kaçırdık. Değil mi lan? Neyse arkadaşlar ben ne yapayım? Ben kıza söylerim, benim kıza yukarıdan atar bir şeyler yesin. Yapacak bir şey yok. Şimdi alsak bakacak yer yok.
Ekmeği atayım mı?
Belediyenin veteriner işleri... Oğlum kur, kafama...
Bir şey olmaz ya. <laughs> Ne gagalar işte.
Fakirliğin gözü kör olsun. Kuru ekmek verin.
<laughs>
Bari ıslataydım vereydi.
Bir şey olmaz baksana. Bunu gagalar böyle bak.
Yiyemez oğlum onu. Yiyemez oğlum onu.
Böyle bak.
Elin kırıldı. <laughs>
Vallahi elime gider. Bak
Siz siz olun arkadaşlar. Fakirlerden ekmek istemeyin.
fakir fakir de olsa ben bunu yerdim.
<laughs>
<laughs> Zenginim de ekmeğe dokunmuyorum ya.
Kıyamıyorsun he. Pi- pintilikten yiyemiyorsun.
Parçalanmış ekmeği yemiyorum ben. <laughs>
O da güzel. Bayağı alıştı lan bu artık bana. Şşt.
Aha bak kedi geldi bir tane bak.
Nerede?
Aa şerefsiz.
Aa bu yamyam. Bu bize de saldırıyor. Gofrete saldırıyor.
Bak kilitlendi bak.
Şşt. Bak hey bak bak görüyor musun? Benden hiç korkmuyor. Şşt. Yürü. Şerefsiz.
Hı.
Yürü.
Aslında zenci içerisi boyalı da. İşte yerler.
Yerler oğlum.
Valla yerler diye tutsun.
<laughs> Yahni yaparlar. Ha orası iyi, orada kalsın. Gel. Bak korkmuyor lan.
Ha.
Gördün mü? Bu alışık alışık.
Vallahi alışmışlar. Tasma tak bir tane böyle gezdim.
Tamam, evcil bu, evcil. Do- dolaştırayım ben bunu. Tamam, bahçede kalsın. Burada nasıl olsa millet her şeyi atıyor anasını.
Allah mamayı koydu.
Al mama orada bak. Heh. Dur bakayım, su da var. Belki susamıştır.
Her şey var orada ya.
Tamam, ışık tutayım orada. Dur biraz da gideyim oraya doğru gitsin. Hadi. Aha bakma, önüne bak, önüne. Neyse arkadaşlar, daha fazla rahatsız etmeyeyim. Ercan arada o kuru ekmekten atarsın.
Arada ölür kafasına falan düşer kalk.
Pis fakir. Dikkat et ha, kafasına gelmesin. <laughs>
Beyin kanamasından gider ondan sonra. <laughs>
Neyse takılsın ya, yapacak bir şey yok ki. Gitsin orada sote o şey konta plakları.
Rahat bir şey uçabiliyor ya. Kedi gelirse rahat bir şey uçar.
Kaçar değil mi kediden?
Aynen öyle. Göt korkusundan. <laughs>
Gece söyleyeyim de şuraya yatsın bari. Şişt, bana bak. Heh, gir oraya yat, kediler seni bulamaz. Hadi sabah sana... Gir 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 gir. Gir. Ha bak Ali'nin salması buradaymış. Gir salmanın içine yat. Tamam mı?
Kaç para topladınız amca?